Merhaba arkadaşlar, ben Emre.
Ben Özer hocanız.
Bugün sizlere pratik bilgiler vermeye devam edeceğiz. Bu videomuzda rutubete, neme son veriyoruz. Eğer ki evinizde rutubet ve nem varsa veya eşyalarınızı rutubet ve nemden korumak istiyorsanız bu videomuzu izleyin. Eminim çok faydalı olacak sizlere. Şimdi bu elimde görmüş olduğunuz sevimli mavi toplar sodyum silikat oluyor. Sodyum silikat ayrıca da bir indikatör. Yani Özer Hocam burada devreye giriyor hemen.
Evet, bu indikatörlü olan e, sodyum silikat gençler ve sevgili izleyiciler. Burada e, sodyum silikat e, içerisindeki bu indikatör bize nemin e, çekildikçe renk değişimini gösterecek. Böylece de biz nemin varlığını gözlemleyebileceğiz. Sonra da e, size sürprizimiz var. Bunu tekrardan nasıl dönüştürebileceğimize dair onu videonun ilerleyen kısımlarında göreceksiniz.
Evet, şimdi arkadaşlar önce sodyum silikat yani silikajellerimizi şöyle suyla, evet görüyorsunuz değil mi? Çıtır çıtır ediyor ve
Evet. Evet, şu anda e, suyu içine doğru çekmeye başladı silikat. Rengi biliyorsunuz maviydi. Bakalım birazdan ne renk olacak. Evet. Bunlar hep suyu alan e, silikatların şişmesinden kaynaklanan sesler.
şimdi yaklaşık yüz elli mililitre kadar koydum. Ee, suyun çekerek mililitreyi de azaltabilir silikajeller. İzleyeceğiz ve göreceğiz.
Biz burada su çekiyoruz. Sizin çekeceğiniz e, nem olacağı için daha hızlı bir e, sonuç elde edebilirsiniz. Bakın burada suyu yüz elli mililitre olarak koymuştuk. Sesi duyabiliyorsunuz.
Arkadaşlar yalnız e, bu nem geniş bir e, çerçevede bakabilirsiniz neme. Sadece evde rutubet olarak görmeyin bunu. Mesela eşyalarınızın e, rutubeti nemi almaması için dolaplarınıza koyabilirsiniz. Veya e, bu fotoğraf makinesi lensleri falan böyle şeyler saklarken kullanabilirsiniz. Bunları çok rahat, silikajeli çok rahat internetten de satın alabilirsiniz. Hatta bir eşya, bir giysi aldığınızda onlar içinden e, bir kağıt parçası içinde sarılı olarak çıkar bunlar.
Ama Emre Hocam onlar e, indikatör olmadığı için sonuca ulaşamayabilirler.
Onlar da evet indikatör olmadığı için e, evet ulaşamayabilirler ama bu kesin sonuç. Bu silikajeller laboratuvar ortamında e, üretiliyor zaten.
Bakın yüz elliden bayağı bir aşağı inmeye başladı. Görüyorsunuz değil mi?
Ayrıca laboratuvarlarda, diskantlarda da havadaki nemi alması için e, kullanılıyor.
Evet, gördüğünüz gibi renk değişimi de başladı. Arkadaşlar renk değişimi gerçekleşti. Bakın yüz elli mililitre su koymuştuk. Yavaş yavaş su miktarı da azalıyor. Silikajellerin rengini de görüyorsunuz. Değişti. Şimdi size daha iyi,
Şöyle Emre Hocam, şöyle yakında tutalım. Bakın. Şöyle istersen yatayda tut.
daha iyi görün diye. Ben bunu suyu süzeceğim size.
Evet. Suyunu süzüyoruz. Bu arada yan taraftaki bakın bu orijinal silikajel, yani suyu almadan önceki rengi bakın. Bakın bu, bu, bu maviliği. Bunu tekrardan e, bu renge getirmeye çalışacağız. Sürprizimiz oydu. Bakın suyu çekenlerin rengini görüyorsunuz. Ne olmuş böyle e, pembe tonlarda. Eflatun. Pembe demişim, çok affedersiniz. Mor. Mor eflatun tonlarda olmuş.
Hocam şimdi arkadaşlara bunu nasıl tekrar kullanabileceklerini göstereceğim.
Evet. Evet.
Arkadaşlar bunun en önemli özelliği kullandıktan sonra tekrar kullanabilmeniz. Yani
Biz şimdi burada pratik olsun diye Emre Hocam e, biliyorsun tavada yapıyoruz ama bunu fırına da fırın tepsisine koyup da nemini aldırıp tekrardan kullanabileceksiniz. Bakın belki bazılarınız inanamayacak ama birazdan ısıyla içindeki nem azalınca silikajellerimiz eski haline gelecek ve tekrar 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 kullanmanız mümkün olacak.
evet, katılıyorum hocam. Şimdi
Böyle mucizevi bir malzeme. Evet, şimdi Emre hocamız,
iyice bir kaşık alalım. Daha iyi olacak.
evet, ateşimizi de yaktık. Bakın ısı kaynağını da açtık ve ısıtmaya başlıyoruz. İstersen o sırada o mavi e, olanı da koyalım hemen arkasına. İzleyicilerimiz de o renk arasındaki yani farkı görsünler. Bakın. Bu orijinal olan silikajeldi. Tavan içindeki suyu çeken, yani nemi çeken silikajel. Bakalım ısıtma işlemi sonunda neler olacak.
Bu silikajelle birçok şey yapabilirsiniz. Arabanızda kullanabilirsiniz. Arabanızda koltuğun altına koyup içerideki nemi alabilirsiniz. Veya gümüşlerinizi parlatabilirsiniz silikajelle.
Aa, evet.
Dolaplarınızda bulundurabilirsiniz. Eğer eviniz rutubetliyse en önemli özelliği o. Rutubetsiz olmasını sağlayabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi renk değişimi başladı. Orijinal hali ve şu anda daha biraz daha ısıtabilirsiniz. Bu iyice mavileşecek. Şu an
Emre Hocam bu arada e, izleyicilerimize şunu da belirtmek gerek, belirtmekte fayda görüyoruz. Bunu fırında yaparlarsa daha iyi sonuç elde ederler. Biz hızlı sonuç elde etmek için böyle yaptık.
evet, iki bin yüz santigrat dereceye kadar bunu e, ısıtabilirsiniz. Zaten o derecelere kadar mavi noktaya tekrar gelecektir.
Evet.
Renk değişimi olacaktır. Bunun turuncudan e, yeşile döneni de var.
Evet, turuncu indikatörlüsü de var.
E,
O yeşile dönüyor. Onu da alabilirler.
ondan da alabilirsiniz. Fark etmez. E, burada arkadaşlar, e, bunu da kim uğraşacak demeyin. Bu gerçekten hayat kurtaran bir kimyasal. E, evinizde rutubet nem varsa e, nerede çok çeşitli alanlarda kullanabilirsiniz. Bunu internette yazın. Çok değişik alanlar e, sırasıyla yazıyor, mevcut. Ben şimdi videoyu uzatmak istemiyorum burada. Sizlere bu bilgiyi verdikten sonra şunu söylüyorum. Silikajel içeri, nem ve rutubet dışarı diyoruz.
Nem ve rutubet dışarı diyoruz.
E, bizi izlemeye devam edin.
Ve
Faydalı pratik bilgiler vermeye devam edeceğiz. Ben Emre.
ben Özer Hocanız.
Sizlere iyi günler diliyoruz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Teşekkür ederiz.
Evet, teşekkür ederiz.